Bankaların Verdiği Promosyonları Almak Caiz midir?
Evet, şimdi bankaların verdiği promosyonlar, faizli bankalardan kişi maaş alıyorsa, genelde herhalde çoğunlukla faizli bankalardan maaş alıyor memurlar. Faizli bankalardan maaş alıyorsa kişi, e, bankanın verdiği promosyon aslında e, mesela bir markette alışveriş yaptığımız zaman buradan kim bin liralık alışveriş yaparsa şu hediye vereceğim demesi gibi bir şeydir aslında. E, bu bir hediye sayılır. Fakat bankanın kazancı haram olduğu için kazancı haram olan bir kurumun, bir müessesenin ve bir şahsın verdiği hediyeyi ikrama alabilir miyiz? Ya bunun fıkıhta karşılığı budur. Bankanın kazancı hemen hemen tamamı haram olduğu için bankanın kazancı haramdır. E o zaman onun verdiği ikramı da hediyeyi de kullanmamız caiz olamaz. Bankaya bırakmak da bankaya ayrıca bir destek olmak manasına gelir. O da doğru olmaz. Promosyon paralarını al- alacağız. Kişi almalı. Tamamını bunun fakirlere, ihtiyaç sahiplerine vermeli. Fakirler akrabayı tercih etsek daha iyi olur. Öğrencileri tercih etsek daha iyi olur. Hulasa ihtiyaç sahibi olan fakir fukaraya bu dağıtılacak. Ha, verirken de fakirlere bu da soruluyor. Bunun e, bankadan gelen bir para olduğunu söylememiz gerekir mi? E, hayır, gerekmez. Kişi onu hatta hangi ihtiyaçlarını mesela kullanabilir deniyor. Fakirin eline geçtikten sonra sınırlama yapmamalı. E, illa bunu şuna kullanırsın buna kullanamazsın sınırlama yapmamalı. Fakirin eline geçtikten sonra bu bizdeyken helal olmayan bu paralar fakire geçtiği vakit normal paraya dönüşüyor. Onlar dilediği ihtiyacını harcayabilir. Ancak eğer kişi maaşını mesela diyelim ki faizsiz kurumdan alıyorsa, bir katılım bankasından alıyorsa veya mesela diyelim ki P T T gibi kurumdan alıyorsa o zaman bu kurumların verdiği promosyonları alabildiği gibi kullanabilir de kişi. Çünkü bu kurumun kazancı helaldir. Verilen promosyon bir hediyedir, bir ikramdır. O kazancı helal olan kurumdan maaş alıyorsa kişi promosyon kendisi kullanabilir.